Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz sıfır altmış dokuz sürümüyle birlikte gelen tevkifatlı kur farkı faturası oluşturulabilmesi desteğinden bahsediyor olacağız. Kur farkı faturası oluşturulurken kaynak belgenin tevkifatlı olması durumunda ve kur farkı faturası fatura detaylı olarak oluşturulduğunda oluşacak kur farkı faturasında tevkifatlı olarak oluşturulabilmesi desteklenmiştir. Bu şekilde tevkifatlı bir fatura ise hesaplanan kur farkı tutarının kalemler bazında parçalı olarak hesaplanması ve kur farkı faturasında buna bağlı birden fazla satır olması sağlanmıştır. Kur farkı faturası oluştur ekranında normal bir kur farkı faturasında olduğu gibi başlangıç tarihi, cari kodu gibi aralıklar belirlendikten sonra burada fatura detayında getirilsin parametresiyle ilerlenmesi gerekmektedir. Kur farkı kayıtları sekmesinde seçim yapılan satırlarda belge alanında yazılan faturalar tevkifatlı ise bu durumda tüm seçim yapılan satırlar arasında tevkifat oranları bazında bir gruplama yapılıyor olacaktır. Bu geliştirme kapsamında kaç farklı tevkifat oranı bulunuyorsa fatura bilgileri sekmesinde kalem bilgileri bölümünde hizmet stok kodu ve muhasebe kodu alanları görünmeyip bunun yerine hizmet stok kodları, muhasebe kodları girişi adında bir link label getiriliyor olacak. Burada birden fazla tevkifat oranı olması durumunda bunlar listeleniyor olacak ve eğer ilgili kalem tevkifatsız ise tevkifat oranı bölümünde tevkifatsız ismiyle gridde listeleniyor olacaktır. Bu örneğimizde dokuz bölü on tevkifat oranı için bu tevkifat oranı ile eşleşmiş olan stok kodu seçimi ve muhasebe kodunu seçimi yapalım. Ayrıca tevkifatsız olan satır içinde oluşacak olan faturadaki stok kodu ve muhasebe kodu bilgilerinin girişini yapalım. Ve bu şekilde tevkifatlı kur farkı faturasını kayıt edelim. Oluşan kur farkı faturasının detaylarını incelemek gerekirse Burada oluşacak olan kur farkı faturasının kalem bilgileri ve toplam bilgilerini inceleyebilirsiniz. Yapılan bu düzenleme ile beraber fatura süreçlerinizi çok daha detaylı ve kapsamlı yönetebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.